Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle 3. Genel Başkanımız, Türk milletinin Karaoğlan'ı ve Kıbrıs Fatih'i merhum Başbakan Bülent Ecevit'i ölüm yıl dönümünde minnetle anıyoruz. Sayın milletvekilleri, Türkiye basın özgürlüğü ve halkın haber alma hakkı en karanlık dönemlerinden birini yaşıyor. Halka gerçekleri anlatmak için yayın yapan televizyon kanallarını iktidar sopası Ritü'nün sansürü yetmiyor. Şimdi de hukuksuz kayyumlarla karartıyorsunuz. Bakın bugün iktidar resmen televizyon kanallarına çökmüş durumda. Evet çökmüş diyorum çünkü tamamen hukuksuzluk var ortada. 15,5 milyon kişinin Cumhurbaşkanı adayı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu özgür bırakmamak için yeni bir casusluk davası oluşturdunuz. Telebir 1 Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ ve Necati Özkan'ı da bu dosyaya eklediniz. Ne İmamoğlu'na, ne Özkan'a, ne de meslektaşımız Merdan Yanardağ'a bu çamur asla yapışmaz. Yapışmaz ama değerli arkadaşlarım siz ne yaptığınızın farkında mısınız? Ortada mahkeme kararı yok. Bırakın kararı Merdan Yanardağ hakim karşısına dahi çıkmamış. Daha göz altındayken kalkıp milyonların izlediği tele kayyum atadınız. Penguen yayıncılığı başlattınız. Merdan Yanardağ kanalın sahibi değil. İşte CNN'de ya da Sabah'ta ya da Yeni Şafak'ta genel yayın yönetmeni ya da baş yazar hakkında bir soruşturma var diye el konmaya kalksa ne dersiniz? Elinizi vicdanınıza koyun düşünün. Yapılan hukuk dışı bir yöntemle televizyon kanalını ele geçirmektir. Ben, benzer biçimde Flash TV'yi aman Halk TV almasın diye el koydunuz. Ama sonunda işte bakın 150 basın emekçisini işsiz bıraktınız. Öte yandan Türkiye'nin en büyük medya patronu bu iktidar TMSF durumunda. İşte Habertürk, Şov TV, HT Spor, Bloomberg ve diğer kuruluşlara kayyum atadınız. Madem yeni patronları hakkında aylardır yıllardır süren soruşturma vardı. Niye koskoca medya grubunu sattırdınız o zaman? Ciner Holding'den Can Holding'e satış sırasında bu devletin masakı, bu devletin istihbaratı yok muydu? Niye bile bile aldırdınız? sonra da el koydunuz. Adam hakim karşısında devlet büyüklerinin yönlendirmesiyle aldım. Yönetimi onların yönlendirmesi ve onayıyla kurdum dediğinde niye çıkıp tek söz söyleyemiyorsunuz? Sayın milletvekilleri, medya kuruluşlarına yapılan operasyonların amacı bellidir. Türkiye'de basın özgürlüğünü, çok sesliği ve halkın gerçekleri öğrenme hakkını engellemektir. Kayyum uygulamaları hem haber alma hakkımızı elimizden almakta hem de yayın kuruluşları bir bir yok edilirken yüzlerce gazeteci de işsiz, güvencesiz kalmaktadır. Bu hukuksuz kayyum uygularına de, uygulamalarına derhal son verilmeli. Telebir televizyonu çalışanlarına, izleyicilerine teslim edilmelidir. Sayın milletvekilleri, Türkiye'de gazeteciler ya öldürülerek ya da zindana atılarak susturuluyor. İşte ranta, talana karşı cesurca kalemiyle, belgeseliyle mücadele veren Hakan Tosun, İstanbul'un ortasında darp edilerek öldürüldü ailesi bizler hala soruyoruz. Kim neden öldürdü? Milyonların izlediği gazeteci Fatih Altaylı bugün tam 135 gündür hukuksuzca tutuklu. Yarattığınız baskı nedeniyle derin bir sessizliğe gömülmüş durumda. Furkan Karabay, Perihan Erkılıç tutkuyla, heyecanla görevini yapan gencecik gazeteciler mesleklerini yaptıkları için aylardır zindandalar. Ekim ayında 60 gazeteci haberi için hakim karşısındaydı. Her ay aynı tablo. T24 muhabiri Asman Aranca, 3 ödüllü Sinan Ateş haberi nedeniyle hapis cezası aldı. Haberin haberini yapan bir gün yöneticileri cezalandırıldı. Gazeteciler saldırı, tehdit ve engellemeler altında habercilik mücadelesi veriyor. Amaç nedir? Bu topluma haberin gerçeklerin ulaşmasını engellemek. İşte RTÜK üyesi Tuncay Keser'in raporu. 2025 yılında RTÜK toplam 52 cezanın 44'ünü Sözcü, Tele1 ve Halk TV'ye kesmiş. Sadece bu üç kanala 25 gün yayın durdurma, 26 kez program durdurma ve 22 milyon lira idari para cezası verilmiş. Ben söyleyeyim ne diye bir hedefte bu kanallar? Gerçekleri haber yapıp iftiraları hakikatle çürüttükleri için 19 Mart darbecilerinin hedefi durumundalar. Buradan bir kez daha hatırlatmak isterim ki herkesin bildiği tanıdığı Merdan Yanardağ'dan, Necati Özkan'dan, milyonların teveccühünü kazanmış Ekrem İmamoğlu'ndan casus çıkmaz, çıkarılamaz. Casus arayanlar önce dönüp aynaya baksınlar. Değer Sayın Şakir Özer lütfen tamamlayın. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'de ekonomi düzelsin, yoksulluk bitsin istiyorsak önce demokrasiyi, önce hukuk devletini getirmek durumundayız. Ülkemizde basın özgür olmadan demokrasi olmaz. Demokrasi olmadan basın özgürlüğü olmaz. Buradan her türlü baskıya, kayyıma, sansüre, karartmaya rağmen hepimizin 86 milyonun haber alma hakkına sahip çıkan tüm gazeteci meslektaşlarıma ve yayın kuruluşlarına Cumhuriyet Halk Partimiz adına dayanışma duygularımızı iletiyorum. Kimse umutsuzluğa kapılmasın. Bu hukuksuzluklara, bu karanlığa karşı demokrasiye, hukuk devletine, adalete, hak ve özgürlüklere ve en başta da basın özgürlüğüne sahip çıkmaya bizler devam edeceğiz. Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.